Merhaba. Sizlerden bu ara çok benzer sorular alıyorum. O yüzden de sizlerden aldığım mesajlardan böyle videolar derlemeye başladım. İlk konu öfke kontrolü. Nevşah Hanım, çok öfkeliyiz. Öfkemizi nasıl kontrol ederiz? Öfke kontrolü ile ilgili bir video çeker misiniz? Bu ara talep bu olduğu için bunun üzerine konuşmak istedim. Şimdi bir kere amacınız öfke kontrolü ise, yani eğer öfkelenip ve öfkelenmeye devam edip öfkeli bir yaşam yaşayıp, tabii buradan ego bilincine geleceğimi tahmin ediyorsunuzdur, ve o öfkeyi dinginleştirmek ve o öfkeyi kontrol etmekse benimle çok işiniz yok. Size tavsiyem Breathhub uygulamasını indirin. Biliyorsunuz dünya çapında nefes eğitmenleri olarak bir uygulama yaptık ve bu uygulamada anksiyete gibi, panik atak gibi, dikkat eksikliği gibi, migren gibi, hatta kilo probleminiz varsa kilo vermenize yardımcı olacak birçok seans var. Yüzlerce seans var. Bu seanslar dünya çapında nefes uzmanları, nefes hocaları tarafından oluşturuluyor. Çok şık, çok güzel bir ekibimiz var. Dünyanın en geniş ve en gelişmiş nefes platformunu oluşturduk. Bundan yaklaşık bir sene önce çalışmaya başlayarak. Tavsiyem öfke kontrolü için, işte panik atak yaşadığınızda, anksiyete yaşadığınızda, strese girdiğinizde nasıl kontrol edeceksiniz, nasıl o anda dinginleştireceksiniz, oradaki egzersizleri uygulayın. Çünkü zaten orada yüzlerce egzersiz var. Öfkelendiğimiz anlarda mutlaka duymuşsunuzdur. Nefesimiz değişiyor, nefesimizde bir şeyler tetikleniyor, nefesimiz bozuluyor. O yüzden de hemen telefonunuzda bu uygulamanın olması, Breathhub, şu anda hatta ekranda alt kısmında görebilirsiniz uygulamanın ismini. Bu uygulamanın olması size sürekli olarak elinizin altında bir böyle bir sizi rahatlatacak bir mekanizmanın olmasını sağlıyor. Hemen öfkelendiğinizde 2 dakika bir durun, birkaç nefes alın, hemen uygulamayı açın ve onu dinginleştirebilirsiniz. Eğer konu öfkeden özgür bir hayatsa, yani eğer öfke olmadan ve öfkelenmeden, şu an çok mümkün gözükmüyor olabilir. Çünkü dünyanın çoğunluğu ego bilincinde ve dünyanın çoğunluğu o öfke ve gerginlik seviyesinde hayatı yaşıyor. Ama öfke deneyiminin olmadığı, sadece ilhamla, sadece yüksek bilincin olduğu noktada tabii ki de sadece ilhamla, sadece büyük bir enerjiyle yaşayabilmemiz mümkün. Ve bunun için de şu soruyu cevaplamam gerekiyor ki size bu konuda yol gösterebileyim. Peki öfke deneyimi neden oluyor? Ne tür insanlar öfkeli, tahmin edebileceğiniz üzere bunun üzerine de yaptığımız çok araştırma var senelerdir. Öfkeli insanlarla ilgili bir gerçek üzerinden konuşacağım bugün. Çünkü öfkeli insanların hepsinin aslında bir ortak yanı var. Bu ortak yan işte hızlı nefes alıyor olmak değil, bu ortak yan şöyle düşünüyor olmak, böyle yapıyor olmak değil. Çok daha kökte, çok daha olayın kökünde davranış ve yaşam alışkanlığında aslında yaptığımız bir şey var. Öfkeli kişilerle yapılan araştırmalara bakıldığında, özellikle de değerler bilimiyle yola çıkarak, değerler biliminden yola çıkarak baktığımızda görüyoruz ki öfkeli ve gergin insanlar En ufak şeye öfkelenen, en ufak şeyi kendine dert eden, her şeye tepki veren, hani denir ya otoboka sinirlenen kişilere baktığımızda bu kişilerin kendini gerçekleştirmeyen kişiler olduğunu görüyoruz. Evet, kendini gerçekleştirmeyen kişiler. Kendini gerçekleştiren bir kişi öfkelenecek vakit ve alan bulamıyor. Birazdan anlatacağım ne demek istediğimi. Hayat amacıyla hizada olmayan, kendi değerleriyle hizada olmayan veya kendi değerlerinin farkındalığı içinde olmayan, hayatı yapmalıyım, olmalı, yapılmalı, yapılmamalı, söylenmeli, söylenmemeli, olmalılar, olmamalılar, meliler, malılar, yapmalıyım, olmalılarla ve zorlamalarla ve kendine bir takım şeyleri görev bilerek diğerlerine yaranmak, diğerleri beğensin, diğerleri şöyle yapsın, böyle yapsın veya doğru insan olma çabasıyla bir takım kendi küçük dünyalarının ahlak kurallarıyla hiçbir gerçekliği olmayan yaşama çabasındaki insanlar. Tabii ki de bu çarpık bilinç, hastalanmış bilinç, ego bilinci, şu an bu programda buna girmeyeceğim. Ama genel olarak bizler hayatı sevgiyle yaşamadığımızda öfkeyle yaşamaya başlıyoruz. Bunu da birçok kez duymuşsunuzdur. Öfkenin oluşumuna baktığımız zaman bu malılar, meliler, yapılmalıların çok önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Peki kim öfkelenmeden, öfke olmadan, daha doğrusu öfkelenmeye vakit bulamadan ve kimler büyük bir ilhamla, büyük bir coşkuyla, büyük bir tatminle, çünkü tatminle çok alakalı öfke, tatminsiz kişiler öfkeleniyor. Eğer farkında değilseniz bunu da farkındalığınıza getirmiş olayım. Tatmin olmuş bir kişi, hayatının her anından, her alanından tatmin olan kişi, sadece sevdiğini yapan ve sadece sevdiklerini yapıp sevmediği şeyleri kenara bırakan, yaptığı şeyi seven veya sadece sevdiklerini yapan, yani sevgiden, canının istediği tam olarak, gönlünün istediği hayatı yaşayan bir kişinin öfkelenmesi mümkün değil. Çünkü o kadar büyük bir tatmin içindesin ve o kadar büyük bir ilham içindesin ve zaten sana ilham veren sadece sevdiğin şeyleri yapıyorsan ya o kadar rahat ve huzurlusun ki neye öfkeleneceksin yani? Kim ne yaparsa yapsın, dünya çatlasa, dünya ortadan yarılsa sen gene iyi hissetmeye devam ediyorsun. Bugün bunu anlamanızı istiyorum. Neden Mucize Kursu formülünde, Nevşah Enstitü'nün müfredatındaki diğer eğitimlerde, neden bütün eğitimlerin başında öncelikle değerlerinizle hizalanmanızı, değerlerinizi keşfetmenizi istiyorum ve bununla ilgili egzersizler var, bununla ilgili metotlar var. Neden sürekli hayat amacınızla hizalanın, hayat amacınızı bulun, hayat amacınızı bulmak için çalışın diyorum. İşte sebebi bu. Sen hayat amacını bulduğunda, hayattaki hakiki değerlerini keşfettiğinde, neyin sana keyif verdiğini, neyi sevdiğini, neyi sevmediğini net bir şekilde belirlediğinde, Ve sevmediğin şeyleri delege edip ve bir şekilde yolunu buluyorsun. Şu an bugünün konusu değil ama eğitimlerimde bunu da konuşuyoruz. Bu konuda da mentörlük ediyorum. Nasıl delege edebileceğinle ilgili tahmininden çok daha fazla çözüm bulabilirsin. Yani istemediğim şeyleri yapıyorum ama bunları yapmaya mecburum hikayesini üzgünüm ben kabul etmiyorum. Bugüne kadar 100.000'e yakın insanla çalıştım. Her birinize çözüm bulabildim. Sana sevdiğin şeyleri yapabileceğin ve sadece sevdiğin şeyleri yaparak geçireceğin, sevmediğin şeyleri de sevebileceğin veya delege edebileceğin sistemler sunuyorum, metotlar öğretiyorum ve sizlerin hayatını sadece sevdiğiniz şeyleri yapacak hale dönüştürüyorum. Dolayısıyla ben bunu yapamam, mecburum, bu hikayeler en azından benim karnım tok. Eğer böyle hikayelerin varsa kafanda ama ben yapamam, sana nasıl yapabileceğini göstereceğimden emin olabilirsin. Kesinlikle bunu sana gösterebilirim. Dolayısıyla kim öfkelenmiyor'un cevabı hayatı sevgiyle yaşayan, sadece sevdiği şeyleri yapan, zihninde olmalı, yapılmalılar olmayan ve bu konuda zaten çalışmamız gerekiyor tahmin ettiğiniz üzere. Çünkü çocukluğunuzdan beri getirdiğiniz olmamalı, yapılmamalı, şöyle söylenmeli, böyle yapılmalı diye o kadar çok formül var ki o görev bilincine düştüğünüz, kendinizi zorlayarak yaptığınız her şey sadece sizi tatminsizlikle bırakmıyor, aynı zamanda hayattaki değerinizi azaltıyor. Yani kafanızda niye bir başkası benden daha fazla para kazanıyor, aynı işi yapıyoruz. Öfkenin kesin çözümü senin değerlerini keşfetmen. Bunun için birkaç saate, birkaç güne hatta ihtiyacımız var. Sana nasıl yapacağını Mucize Kursu formülü içerisinde öğretiyorum. Başarının Sırrı eğitiminde de öğretiyorum. Yine Başarının Sırrını müfredatımızdan mutlaka biliyorsunuzdur takip edenler veya bitirmiş olanlar, şu anda izleyenlerden vardır. Öncelikle oturup değerlerini belirliyoruz. Değerlerinin keşfi için 13 tane sana soru soruyorum. Hangi değerleri hayatında gerçekleştiriyorsun? Öncelikle bunlara bakıyoruz. Çünkü insanların çoğu değerleri konusunda kendini çok aldatıyor. İşte benim değerim şu diyorsun fakat hayatında gerçekleştirdiklerine baktığımızda severek yaptıklarına, enerjinin arttığı zamanlara, neyi gün içerisinde daha çok yaptığına aslında bambaşka değerler çıkıyor ortaya. Yani değerler mevzusu aslında o kadar da kolay keşfedilen bir mevzu değil. Yine 20 yıllık tecrübemle özellikle bu konuda çok ciddi bir mentörlüğe ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Değerlerini keşfettikten sonra zaten hayat amacın da ortaya çıkıyor. Hayat amacınla, değerlerinle hizada olacak bir hayatı yaşayabilmen için de gün içerisindeki bütün gerçekleştirdiğin aksiyonlara bakıyoruz. Birlikte çalışma sürecimizin içerisinde. Tek tek bana gün içerisinde, iş yerinde, evinde, bütün gün gerçekleştirdiğin bütün eylemlerin listesini yapıyorsun. Bu eylemlerin üzerinden geçiyoruz. Bu eylemlerin hangisini sevmiyorsun, hangisini meli malıyla yapıyorsun bakıyoruz. Nasıl delege edebilirsin, çözüm buluyoruz. Nasıl bunları sevebilirsin, başka çözüm buluyoruz. Eğer gerçekten devam etmek istediğin eylemler varsa Ve hayat amacınla hizada yapılması gerekenler varsa onları severek yapman için de bir takım zihin çalışmaları yapıyoruz. Ve sizler aynen benim gibi ve birlikte çalıştığım on binlerce kişi gibi değerlerinizle hizada hayat amacınızı gerçekleştirdiğiniz tatmin seviyesinde sadece sevdiğiniz şeyleri yaptığınız, yaptığınız şeyi sevdiğiniz bir seviyeye geldiğinizde ve hayatı bu seviyeden yaşamaya başladığınızda tabii ki de hem değeriniz yükseliyor hem de öfkeden eser kalmıyor. Dolayısıyla öfke kontrolü istiyorsanız nefes tekniklerini, nefes çalışmalarını öneriyorum. Öfkeden tamamen özgürleşmekse niyetiniz, Mucize Kursu formülü diyorum ve bu videomu bu şekilde bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada cevaplamamı istediğiniz sorular varsa, cevaplamamı istediğiniz veya anlatmamı istediğiniz konular varsa lütfen onları da bize mail atın. Zaten şu anda aşağıda göreceksiniz mail adresini. bilgi@nevsah.com adresine mail atabilirsiniz. Enstitümüzdeki ekipten mutlaka cevap alacaksınız. Görüşmek üzere.